Bismillahirrahmanirrahim. Bu haftaki konumuz İslam sistematizmi başlığını taşımaktadır. İslam sistematizmi. Esasen din kavramı bir sistematik özellik taşıyorsa insanlar için faydalı hale gelebilecek bir mesaj verebilir ancak. Din ayrı bir olay, inanç kavramı ise ayrı bir olaydır. Yani din esasen bir inanç yapısı değildir. Din Batı kökenli ifadesiyle religion değildir. Din kavramı bir dünya görüşünü ifade eder. Din Orta Doğu kökenli, Orta Doğu'nun Hazreti Adem peygamberle başlayan ve birçok peygamberin çok derin izler bırakan bir kültür mirasını bünyesinde taşımaktadır. Bu da Orta Doğu kökenli bütün kavramların son derece teferruatlı, son derece derin ve son derece insanı, hayatı kucaklayan kavramlar olması sonucunu ortaya çıkarmıştır. İslam sistematizmi dediğimiz zaman İslam bir fıtrat dinidir mesajını algılıyoruz. İslam yaratılışa uygun bir dindir. İslam hayatta var olan bütün problemlere, yine hayatta var olan başta insan olmak üzere tüm varlıkların yapısına, yaratılışına uygun hükümler koymuştur. Yani İslam dini bu dünyada bütün problemleri çözebilen, kötülükleri kaldırma, ortadan kaldırma, iyilikleri yeryüzüne hakim kılma konusunda son derece isabetli hükümler koyan bir dindir. Bu da İslam dini ile bütün varlıkların yapısal özelliklerinin aynı olması, İslam dininin ortaya koyduğu hükümler ile başta insan olmak üzere bütün varlıkların yapısının birbiriyle uyum içerisinde olması demektir. Ve bütün problemlerin çözümü ancak böyle bir uyumla gerçekleşebilir, çözülebilir. İslam sistematizmi konusunu bir şema dahilinde anlatmak istiyorum. Şemamız şöyle. Sağ tarafta İslam dininin rükünleri söz konusu. İslam dinini oluşturan bölümler söz konusu. İman, ibadet, hukuk, ekonomi, ticaret ve diğer sosyal münasebetler. Hatta bunlara biraz daha ekleme yapmak mümkündür. Şimdi bütün bunlar insanoğlunun ihtiyaçları çerçevesi içerisinde hükümler barındırır. İman konusu. Önce bir problemi ele alalım. Şemamızın sol tarafına bir dikkat edersek, göz atarsak, orada bir problem var. Faiz problemi. Faiz problemi bir örnek. Bütün kötülükleri ifade etmesi açısından bir örnek. Faiz konusu imanla ilgilidir. Faiz konusu ibadetle ilgilidir. Faiz konusu hukukla ilgilidir. Faiz konusu ekonomi ve ticaretle ilgilidir. Sosyal münasebetlerle ilgilidir. İslam, insanda var olan, sosyal hayatta var olan bütün yapıları ifade edebilecek şekilde bu yapıların ortaya koyacağı derin problemleri ortaya koyabilecek, ortadan kaldırabilecek şekilde hükümler barındırması nedeniyle faiz haramdır, faiz büyük günahtır konusuna kilitlenmiş olan Müslüman faizden uzak durur. Yine bir İslam toplumunda faizin günah olduğuna inanan insanlar faizden uzak durur. Faizin hukuk tarafından takip edilmekte olduğunu bilen insanlar yine faizden uzak durur. Hukuk her türlü kötülüğü ortadan kaldırmada üzerine düşen görevi yapar. Yine faizin ekonomi ve ticaret üzerinde son derece büyük tahribatları söz konusudur. Buna inanan insanlar, toplumlar, devlet yöneticileri faizden uzak dururlar. Faizi ortadan kaldırmak için çalışırlar. Faizin olmadığı, dolayısıyla sömürünün olmadığı bir toplum yapısı oluşur. Faiz bir örnekti. Şimdi iyilikleri temsil etmek üzere de zekat örneğini veriyoruz. Zekat imanla ilgilidir. Çünkü zekatı veren bir Müslüman Allah Teala'nın kendisine daha fazla kazanma imkanı bahşedeceğine inanır ve hem dünyada hem de ahirette kendisi için son derece yararlı bir durum ortaya çıkacağını bilir. Bu iman şekli, bu inanç şekli faizden uzak durup faizin alternatifi olan zekatı yeryüzüne hakim kılmayı gerektirir. Bir İslam toplumunda hukuk zekatı takip eder. Esasen zekatı kişiler vermez, devlet toplar. Bir İslam toplumunda zekatı devlet toplar ve devlet gerekli yerlere dağıtır. Bunlar Tevbe suresi 60. Ayeti kerimede belirtilmiştir. Bu çerçevede zekatı devlet kendisi bizatihi organize etmek suretiyle dağıtır, icra eder. Şimdi zekatın sosyal hayatta büyük tesirleri vardır. Birleştirici tesirleri vardır. Toplumda barıştırıcı, toplumu bir araya getirici tesirleri vardır zekatın. İşte zekat böylece toplumda bir birlik ve beraberlik oluşturuyor. Şimdi bu da demektir ki İslam'ın hükümleri esasen insanların fıtratına uygundur. Bir daha söyleyelim. Faiz bir örnektir. Yani bir kötülüğü temsil etmek üzere bu örneği verdik. Zekat da iyilikleri temsil etmek üzere bir örnek oluşturdu konuşmamızda. Diğer bütün iyilikler ve bütün kötülükler İslam dininin ortaya koyduğu bu sistematik yapı çerçevesi içerisinde toplumda hak ettiği yeri bulur. Kötülükler bu şekilde çözülürken iyilikler de bu şekilde toplumda hakim durumda bulunurlar. Şimdi burada şunu görüyoruz değerli arkadaşlar. İslam'ın rükünleri bir bütün halinde, bir uyum içerisinde çalışıyor. Yani bir sistemi oluşturuyor. Sistemi tanımlayacak olursak elemanları uyum içinde çalışan bütüne sistem denir. Elemanları uyum içinde çalışan bütüne sistem denir. Burada İslam'ın rükünleri, iman, ibadet, hukuk, ekonomi, ticaret ve diğer sosyal münasebetler olarak ifade ettiğimiz bütün rükünler uyum içerisinde çalışmaktadır. Bunu görüyoruz.
Diğer dünya görüşlerine gelince mesela Marksizm veya komünizm veya sosyalizm diye de ifade edilebilir. Bunlar aynı kapıya çıkar. Bunlar da yani bir Marksizm dünya görüşünde bir sistematik yapı bulamazsınız. Neden? Bir kere zaten Marksizmin konusu daha ziyade ekonomidir. Yani hayatı kucaklayan bir sistem değildir. Kapitalizm zaten değildir. Son zamanlarda dünya üzerinde biraz daha fazla söz konusu edilen liberalizm bir dünya görüşü olamaz. Bunun gibi diğer sistemler, insanı tanımlayan sistemler hiçbir şekilde bir bütün, bir sistem oluşturamazlar. Her birisi parça parça bir takım dünya görüşü ortaya koymaya çalışmış ama hiçbir şekilde insanı kucaklayıcı bir sistem ortaya koyamamışlardır. Bu sistem ancak İslam'la mümkündür. İslam'ın dışındakiler bir sistemi oluşturamazlar. Sistem dediğimiz zaman biraz daha konuyu açalım. Fizikte de bir sistem söz konusudur. Astronomide bir sistem söz konusudur. Geometride, atomun bizatihi kendisinde bir sistem söz konusudur. Kainatta var olan her şey bir sistem dahilinde işlemektedir. Elemanları birbiri ile uyum halinde çalışmaktadır. Unsurları birbiriyle uyum halinde çalışmaktadır. Eğer parçalar uyum halinde çalışırsa, bir sistemin parçaları uyum halinde çalışırsa ancak o zaman faydalı olabilir. Uyum halinde çalışmayan parçalar bir sistem oluşturamadıklarından dolayı hayattaki problemleri hiçbir zaman çözemezler. Bu ancak ve ancak İslam'la mümkündür. Bunun yanında meseleyi madde planından mana planına da biraz getirelim. Akıl, gönül ve buna benzer hisler, duygular, bunlar da hatta beş duyu, bütün bunların hepsi bir sistem dahilinde çalışmaktadır. Allah Teala böyle yaratmıştır.
Matematikte sayısal işlemler, geometride şekiller, bütün bunlar bir sistemi oluştururlar. Sistemsiz hiçbir şey yoktur. Bu arada daha meseleyi bir başka açıdan daha değerlendirmek suretiyle biraz daha anlam kazandıralım. Biraz daha manayı genişletelim. Evrende var olan her şey, mesela diyelim ki bir buğday tanesinin içerisindeki sistematik yapı insanın uygundur. İnsanı oluşturan bütün unsurların varlığı ile aynı sistematik kuralları taşımaktadır. Dolayısıyla bir buğday tanesi, bir haşhaş tanesi ya da evrendeki herhangi bir madde insanoğlunun varlığı ile insanoğlunun yapısında bulunan sistematik özellik ile uyum içerisinde çalıştığı için insanların sadece görünen problemleri değil, görünmeyen problemleri de bu şekilde halledilmiş olur. Bu da sadece İslam'la mümkündür. Sistematik yapı sadece İslam için söz konusudur. Bunun haricindeki dünya görüşleri, Batı'da genellikle ortaya çıkmış dünya görüşleri ya da hiç fark etmiyor, dünyada var olan herhangi bir dünya görüşü bir sistematizm özelliğine sahip değildir. Öyle olunca da bu defa her şey kaba tabirle parça pulluk olmak üzere insandan, insan gerçeğinden, insan fıtratından uzak olarak bir işlev ortaya koymaya çalışıyor ki bu da bir çözümü değil, bir kaosu beraberinde getiriyor. Bu haftaki konumuz da burada bitiyor. Hepinize iyi günler diliyorum.